Beşinci meziyeti cezalet. Kur'an bazen tegayyüre maruz ve muhtelif keyfiyata medar maddi cüz'iyatı zikreder. Onları hakaik-i sabite suretine çevirmek için sabit, nurani, külli esma ile icmal eder, bağlar. Veyahut tefekküre ve ibrete teşvik eder bir fezleke ile hatime verir. Birinci mananın misallerinden mesela وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا إِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. İşte şu ayet evvela Hazreti Adem'in hilafet meselesinde melaikelere rüçhaniyetine medar onun ilmi olduğu olan bir hadise-i cüz'iyeyi zikreder. Sonra o hadisede melaikelerin Hazreti Adem'e karşı ilim noktasında hadise-i mağlubiyetlerini zikreder. Sonra bu iki hadiseyi iki ismi külli ile icmal ediyor. Yani entel alimul hakim, yani alim ve hakim sen olduğun için Adem'i talim ettin, bize galip oldu. Hakim olduğun için bize istidadımıza göre veriyorsun. Onun istidadına göre rüçhaniyet veriyorsun. İkinci mananın misallerinden mesela وَاِنَّ لَكُمْ فِي الْاَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُمْ مِمَّا فِي بُطُونِهِ مِنْ بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِلشَّارِبِينَ İlâ âhir. فِيهِ شِفَاءٌ لِلنَّاسِ اِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَةً لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. İşte şu ayetler, Cenab-ı Hakk'ın koyun, keçi, inek, deve gibi mahluklarını insanlara halis, safi, leziz bir süt çeşmesi, üzüm ve hurma gibi masnuları da insanlara latif, leziz, tatlı birer nimet taplaları ve kazanları ve arı gibi küçük mucizat-ı kudretini şifalı ve tatlı güzel bir şerbetçi yaptığını ayet şöylece gösterdikten sonra tefekküre, ibrete, başka şeyleri de kıyas etmeye teşvik için İnne fî zâlike leâyeten liqavmin yetefekkerûn der, hatime verir.